Gidişinle sadece kalbimi değil, zamanı da dondurdun. O istasyon, senin gittiğin gün artık zamanın dışına çıktı. O gün Konya'da son defa sarıldık ama onun gözleri bana son bir şey fısıldadı.
Beni unutursan seni sonsuzluğa çağırırım.
İlk başta basit bir aşk acısı sandım. Sonra kabuslar başladı. Her gece aynı tren garı, aynı vagon ve içinden çıkmayan bir beden. Perona her geldiğimde saat 2:47, saat ilerlemiyor, insanlar görünmüyor ama çığlıklar rayların altından geliyor. Sonunda tren geldi ama kapısı açıldığında içerisi tamamen kapkaranlıktı. Elimi uzattım, bir şey tuttu, soğuk. Tırnakları vardı, sonra bir fısıltı.
Burası son istasyon değil. Sonsuz istasyon.
Trene bindim. Ama bir anons sesi.
Son mesafeye ulaşan olmadı. Hepsi geri döndü. Parça parça.
Vagon 9A girdim, kapı arkamdan kilitlendi. Koltuklar doluydu ama her koltukta o vardı, farklı kıyafetlerle, farklı yaralarla. Her biri onun öldüğü başka bir versiyonu gibiydi. Tüm koltuklar çürümeye başladı, derileri dökülüyordu ve ben sadece izleyebiliyordum. Onlardan biri kafasını kaldırdı, gözleri yoktu, benim sesimle konuştu. Sen unuttuğun sürece biz burada kalacağız. O an fark ettim. Her hatırladığımda, trenin bir yolcusu daha ölüyordu. Ben lanetin kaynağıydım. Bazen aşk ölmez ama ölen bir aşk ruhu bile peşinden götürebilir.